Sevgili kursiyerlerimiz, şimdi size L Park'ta eğer arabamız herhangi bir sıkıntılı durum yaşanırsa aracımızda e, ne yapmamız gerektiği hakkında kurtarıcı hamleleri gösteriyoruz. Şimdi girdik L Park alanına. Tam sağımızı yaptık. Girmeye çalışıyoruz. Bakın bu şekilde girmiyor. Ne yapıyoruz? Tekerleğimizi düzeltip azıcık düz gidiyoruz. Bu kadar yeterli. Bundan fazla gidersek aracımız içeriye girmez. Gördüğünüz gibi şu an mis gibi giriyor tekrar tam sağımızla. Görüyorsunuz. Güzel bir şekilde girdik. Aracımız düz olduktan sonra tekerleğimizi düzeltip devam ediyoruz. Evet, L parkımız bitti. Çıkışta zaten sınırsız hakkımız var. Ayna duba yan yana tam sağımızı yaptık. Gayet güzel bir şekilde çıkışımızı da tamamladık.